Evet, yine çok özel bir yere geldik. Mustafa Kemal Atatürk'ün Selanik'te doğduğu eve geldik. Şurada sol tarafta güzel bir oyun vardı. Çocuklar gelsin buraya. Burası müzenin alt katı. Mustafa Kemal Paşa'mızın değişik fotoğrafları var. Hani bu oyun muydu? Bir kaldır bakalım onu. Arkasında ne var onların? Ha, arkası boş. Ha, taşı yapıyorsun, memory yapıyorsun, evet. Ya bekle bekle vardı. Şu alt katta sinevizyon odası bulunuyor. Evet, Mustafa Kemal Paşa'mızın doğduğu ev burası.
Dafin, Benny.
Ama langsam ya, langsam.
Wir sind jetzt in Thessaloniki, bei Atatürks Haus.
Hallo.
Ja, Melek, guck draußen, du, die Balkon, wo ich sitze. Geht mal hoch, ich komm gleich.
Hey Kinder. Guck mal, komm. Beni. Evet, burası hemen ilk girişi. Hayır, onu beklemen lazım. Önce anne gelsin. Burası ikinci kat. Şimdi alt katta hemen girişte sol tarafta. Hayır, burası mutfakmış. Evet. Evin mutfağı burası, sol taraf. Evin krokisi bu şekilde. Kullanılan, o dönemde kullanılan araç ve gereçler, mutfak eşyaları. Beni, Beni Dafin, Beni here, Beni. Beni komm her. Evet, burada Evet, bu alanda da yine Atatürk'ün hayatı anlatılıyor. Manastır'daki, Bitior'daki eğitim hayatı anlatılıyor. Zaten az önce biz oraya gitmiştik. 1896 ile 1899 yılları arasında Bitior'da eğitim aldı kendisi. Bu alanda Atatürk'ün askeri lisede almış olduğu eğitimdeki derslerin notları bulunuyor. Ders notları. Ha, fotoğraf çektiniz mi?
Daha yeni girdik içeri.
Tamam.
Ne bir fotoğrafı?
Tamam. Onlar çeksinler, size fotoğraf çekelim. Burada Zübeyde annenin bir bal mumu heykeli var.
Oma.
Tamam. Hani sen geç oraya Enes. Hadi annesi resim çeksin be. Anne resim çek onları.
Bleib mal da stehen.
Evet, Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım.
Guck mal her.
Bizim bebekler de burada.
Thank you.
Mama, wollen wir noch da oben gehen?
Da gehen wir auch nach oben.
Ja.
Wollt ihr nach oben?
Ja.
Söz.
Onu burada da babam sıkıntı çekti. Cidden mi? Ben normal yürürsem yine bir şey.
Evet, merdivenler oldukça dar burada. O yüzden <laughs> çıkarken insan zorlanıyor. Evet, şu anda biz ikinci kattayız.
Hier.
Yani ikinci katının krokisi bu şekilde ve burada da onlar acele etmesin, geçmesin oraya, fotoğraf çekilsinler.
Komm her, ich schiebe dich mal dahin.
Evet, Mustafa Kemal Paşa'mızın.
So, mach mal Cheese. Wow, das ist ein schönes Bild. Guck mal da hin. Kurzes Video. Schaut mal her.
Evet, bu alanda Mustafa Kemal Paşa'mızın doğduğu odaymış. Şurada yazıyor.
Şöyle duruyor.
Erst Video yapıyorum.
İşte bu Soğuk biliyor musun? Az önce biz Manastır'da gittik ya. O okuldaki soğuk dersleri bunlar. Burada hatta belki yazar Manastır yazıyor mu burada? Benim gözlerim görmüyor. Bak Atatürk'ün Karaaf Okulu 3. sınıf notları. O büyük ihtimal Manastır'daki eğitimi. Ay, bebekler kaybolmasın. Bebeklere bakın da. Evet, Mustafa Kemal Paşa'mızın babası Ali Rıza Efendi'nin bu evin bahçesine dikmiş olduğu nar ağacı bu. Nar ağacı çok çok büyümüş ya. Üstünde hala narlar da mevcut. Evet, Mustafa Kemal Paşa'mızın Selanik'te doğduğu ev burası. Ve o yıllarda büyük bir ihtimalle Mustafa Kemal Paşa bu kapıyı kullanıyor. Çünkü daha sonra bu kapı kapatılmış ve arkadan başka bir kapı açılmış. Atatürk'ün çıktığı kapı, girdiği kapı bu. Ki zaten o yıllarda bu bölge Türklerin yaşadığı bir bölge. Ve çok fazla bu tarzda konağın olduğu bir bölge. Ama daha sonra burada yoğun bir yangın yaşanıyor bu bölgede ve bu yangın sonrasında bütün konaklar yanıyor ve kalan sadece bu bina kalıyor. Bu da zaten restore edilerek bu hale getiriliyor. Ama yangınla beraber buradaki Türk tarihi yok ediliyor.